Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta çok fazla istediğiniz slendirina videosunu çekiyoruz. Ee, yanımda e, kuzenim var.
Kuzenim.
Şuradan değil. Hayır pardon. Ee, sen beni takip ediyor musun?
Nerede?
Ortaya gel. Tamam burada. Ee, buradan olması lazım.
Takip et.
Şöyle. Gel gel gel, geliyor mu? Yana dönmüyorsun. Dümdüz.
Bilin bilin. Önündeyim, arkana bak.
Ne oldu?
Arkana.
Heh, şimdi ben senin kafandan zıplayarak çıkacağım. Sonra sen de Slendrina'yı bulup onun kafasından zıplayarak çıkacaksın, tamam mı?
Hadi ya.
Anladın mı beni?
Buraya, burada.
Heh, ben çıktım, sen de çıkmaya çalış şimdi.
Nasıl?
Slendrina'yı bul.
Nerede bulacağım?
Ee,
Ara sokağa girdim ben.
<laughs> oradan çıkamazsın işte. Ee, biz bu oyunun bug'ını hep yapıyoruz. Bir dakika, ben kayboldum. Reset yapamam. Ters mi gidiyorum ya? Ay! Fotoğrafı çıktı, bir an korktum. Heh, buldum. Ay. Ee, sen zıpla bizi. Ne oldu ya? Ha, sen zıpla biraz. Evet, bana da o fotoğraf çıktı demin.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Değil mi? Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bak ben buradayım.
Evet. Ama çıkalım. Nerede ben gelmeyeyim?
Ee, o işte fotoğrafı çıkan şeyi bulman lazım. Slendrina'yı.
Zaten gördüm. Aklım yerinden çıktı.
<laughs> Bir de arkadaşlar biz bu oyunu başka bir arkadaşımla da oynuyorduk. Hatta onun kanalına da abone olabilirsiniz. Ee, Arda Ahmet olması gerek.
Aa, kitap buldum.
O kitap ne yazıyor? Kaç, kaç numaralı kitap?
Beş.
beş numaralı kitap.
Ben ne yapacağım?
Arkadaşlar yani zıplıyorum zıplıyorum zıplıyorum, bir yere varamıyorum. Ee, sen tut benimkini, ben sana şey yapayım. Sen bir yere elleme. Nereye giriyorsun? Heh.
Beşinci kitap ne işe yarayayım?
Ee, beşinci kapıyı açmayı sanıyorum.
Sen kitap buldun mu hiç?
Ay, çoğunlukla hiç almıyorum bana.
Bir tane arkadaş attı, ka- kabul etmedim.
Bekle ben. Daha ne yapacağım? Ee, o gelsin buraya, onu buraya doğru çağıracağım. Bekle sen. Sakın içeri girme. Yanlış gitmiyorum ben. Yine geldim, çıkmadı galiba.
Verebilir misin telefonu?
Ee, o çocuk nerede? O çocuk nerede?
He?
Bu arada balkonda olduğumuz için sesimiz biraz kötü gelebilir. Ne yapıyor? Sekizinci kitabı bul. Sekizinci kitabı arıyorum.
Ee, artık telefonu verebilir misin? Ay çok güzel sevgililermiş. Değil mi?
Arkadaşlar e, ben şu an sekizinci kitabı bulamıyorum. Ve biz nereden girmiştik? Aa, ha, şuradan da herhalde. Beşinci kitap var. Sekizinci kitap. Yok ya, nerede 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 nerede?
Seni bekliyorum.
Sakın bir şey yapma.
Sadece burada bir şey.
İçeri doğru atlamaya çalışma.
Yarım saattir kamera elimde.
Al bakalım sen telefonu, ben yapamadım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Yapamadım diyor.
Ee, ben nasıl çıkacağım?
Diğer çocuk burada mı? Ee, burada onu bulmamız lazım.
Aa, bana resim fake attı.
Ne?
Resim fake attı.
Ha. Arkadaşlar e, bir dakika.
Ben... Aa, resim fake attı.
Aa, bana hala gelmedi. Arkadaşlar zıplıyorum zıplıyorum bir yere varamıyorum. Tabii ben niye zıplıyorum?
Resim
Ee, ben dümdüz ilerliyorum, sen de çıktıktan sonra dümdüz ilerlersin.
resim fake çıktı. Aa, beşinci kitabı yine bulmuşsun.
Be, ben sana sekizinci kitabı buluyorum. O zaman exit yerden çıkabilirsin.
Aa, kanka bu yana vardı.
Ben nereye varacağım? Her zaman yaptığımı yapıyorum. Dümdüz gidiyorum ama bir yere varamıyorum.
Ee,
Bu sefer oyun çok karanlık. Bir dakika.
ee, ben altı.
Tamam.
Ne Mustafa?
Ee, ha tamam.
Arkadaşlar ben nereye geldim?
Ben bir yere geldim. Aa geldim ben, e, tam dediğim yere geldim.
Ee, ben nasıl çıkacağım? Yardım edebilir misin?
Ben de yapamıyorum. Birinci kitabı buldun mu?
Yok, nasıl bulacağım? Ben birinci ortaya girişini. Ya da ben biraz daha
Ee, ben kaldım galiba. Ne yazmış? Biz de yazalım.
altıncı kitabı buldum.
Ee, biz de yazalım.
Ben bu ne? Altıncı kitabı. Ay bir şey.
Arkadaşlar soğuk var.
Uzi. Gönder.
Arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oyun, oyun kralı on iki on iki yirmi bir ee, sanırım oyundan çıktı.
Ve Esmi. E, yanlışlıkla ben oyundan çıktım, özür dilerim arkadaşlar. Ama kitabıma yarattı.
Ee, ben Merve Mutluluk. Oyundaki adım. Ay bak görmedin mi? Görmedin mi?
Neyi gördün?
Ee, şey sen değil. Arkadaşlar, arkadaşlar görmediniz mi? Oradan bir şey geçti, bir şey geçti, geçti, geçti. Yemin ederim Allah çarpsın geçti.
Konuşmayacağım bu kızla.
Arkadaşlar bizim haftaya cumartesi okulumuzda kermes var. Ee, gel, gelmek isteyen arkadaşları da davet ediyorum. Sizin okulunuzda kermes var mı?
He?
Kermesin ne olduğunu daha bilmiyorum. Yazık. Ee, arkadaşlar ben bu
Ee, yok ama galiba yoğurtlu var.
Arkadaşlar ben bu oyundan çıkacağım. Ee, başka bir oyuna giriyorum. O zaman şimdilik durduruyoruz.
Ben de çıkayım mı?